bin dokuz yüz on iki yılı, Balkan Savaşı'nın en çetin günleri. Alanya'dan yola çıkan yüzlerce kahraman, vatan toprağını korumak için Çatalca'ya geldi. Adları Alaiye Taburu'ydu. Görevleri zordu ancak inançları çok büyüktü. Bu topraklarda Çatalca savunma hattında destan yazdılar. Son nefeslerine kadar savaşarak vatanın bağımsız bütünlüğü için toprağa düşen birer kahraman oldular. Bugün aradan geçen onca yıla rağmen o kahramanların ayak izleri hala bu topraklarda yankılanıyor. Çatalca'nın her karışında, Alanya'nın her kalbinde aynı gurur, aynı hüzün, aynı kardeşlik yaşıyor. Bu kardeşlik cephede kurulan bir bağ değil sadece. Bir ulusun var olma mücadelesinin, vatan sevgisinin ve ortak kaderinin simgesi. Alaiye şehitleri bu milletin yüreğine kazınmış cesaretin adıdır. Onların emaneti bize yol gösteren bir meşaledir. Tüm şehitlerimizin ruhu şad, mekanı cennet olsun. Biz bu vatanı o kahramanların emaneti olarak sonsuza dek koruyacağız.